Diabate. Diabate çevirebilecek mi? Gönderdi Kone! Kone'nin golüyle başladı maç. Dördüncü dakika gol Kone. Ribalka ortayı yaptı Fatih. Şimdi kaleye doğru Fatih ve sonrasında Çikalleşi. Biyarsmir orada. Sivasspor ikinci gole yaklaştı. Josue geldi. Josue Tolgahan. Emre, solunda Ziya var. Emre şimdi onunla oynuyor. Kone içeride, Diabate içeride, Emre de içeride. Ziya gönderdi. Emre vurdu. Top kalecide kaldı Fatih. Kalkın dedi. Desteği arttırın dedi. Ribalka yaptı ortayı. Helder Barbosa. VAR'dan bir tavsiye gelecek mi az önceki pozisyonla ilgili? Ali Palabıyık bekliyor. Evet. Ali Palabıyık izleyeceğini söyledi. VAR'dan tavsiye geldi. Maçın hakemi penaltı dedi. Ali Palabıyık penaltı dedi. Kone. Kone top ağlarda gol. iki sıfır oldu. altmış Kone. Caner arada çok iyi pas verdi. Şimdi Musa Nizam yerden oynuyor. Vuruş ve gol. Bayrak kalkıyor. Bayrak kalktı. Ali Palabıyık bekleyin dedi. Musa Nizam, evet, el havada, karar offside. Yaptı ortayı Douglas. Kafa vuruşu Fatih. Bir kafa daha, top dışarıda. Oyun sürüyor. Durdurdu hakem. Ziya. Sarı kart Ziya. Onur. Zeki içeri. Ziya. Onur. Manu. Kale sahası içi orada. Bitirmek istedi pozisyonu ama istediğini yapamadı. Top kaleci Tolgahan'da kaldı. Maçın hakemi bekleyin dedi.
Manu'nun pozisyonu için herhalde.
Bir daha bakalım ona. Monitöre geldi. Bakalım ne karar çıkacak. Ve Ali Palabıyık penaltı kararı veriyor. Ziya sarı kart. Bu Ziya'nın ikinci sarı kartı. Kırmızı kart çıktı. Kırmızı kart. seksen altıncı dakika. seksen bir ilk sarı, seksen altı ikinci sarı. Geldi Josue. Vurdu gol. iki bir. Maç iki bir oldu.
Helder Barbosa en arkaya gönderdi. Onur orada. Kafayla içeri. Serginho. Bir kafa daha Tolga Han. Josue. Şimdi gönderdi. Onur koşuyor. Onur yerde kaldı. Kaleci Tolga Han şimdi bir oyuncu daha yerde. Maçın hakemi elini kaldırdı. Aldatma yönelik hareket, Manu'ya kart. Manu sarı kart. Cihat Arslan ve yedek kulübesi ayakta. Bitti maç. Demir Grup Sivasspor iki, Akhisarspor bir maç sonucu.